Günaydın dostlar. Arif Donduran ile Yarı Değerli Taşlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. 8 ayın ardından biz Murat Bey'le bugün arazideyiz arkadaşlar. Sabah saat 8.30 araziye yeni geldik. Şöyle gözümüzü kestirdiğimiz bir yer var. Bir tur atıp çıkacağız. Eğer bir şeyler çıkarsa buradan da çekimi alacağız. Hepinize selam olsun. 8 ay oldu. 8 aydır görüşmüyoruz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sesimizin ulaştığı en uç noktaya buradan selamlar, saygılar dostlar. Haydi bakalım biz araştırmaya başlayalım. Taş buldukça sizlerle paylaşalım. Evet dostlar. Tam videoyu kapattım. Aramaya başlıyoruz. Küçük bir tane taş buldum. Bunun aslında devamı da olabilir belki burada. Bu kırığı var. Diğeri burada. Onu bir çıkartalım bakalım. Şöyle iki de çapa sallayalım buraya. Murat abi de bulmuş bir tane. Seninki nasıl abi, güzel mi? Güzelse tamam abi. Muhtemelen her zaman olduğu gibi farklı bir şeymiş bu. Galenite de benziyor. Burada domuzlar çalışmış herhalde. Yukarıdan aşağıya gelmiş de olabilir bu taş. Şöyle yukarıdan gelmiş herhalde Murat abi. Baya hayvan burada yiyecek ararken eşelemiş burayı. Hadi devam edelim bakalım. Seninkine bakayım bir Murat abi, kapatmadan. Göster bakalım sabahın ilk taşını. Yani en azından bölgeyi araştırıyoruz. Burada var mıdır diye. Derken birer parça çıktı. Hadi bakalım devam. Evet dostlar. Murat abi dedi ki ben taşı çok özledim. İlla taşa gidelim. Dediği kadar varmış yani. Bir damar yapısı buldu şimdi, bakalım kazıyoruz.
Şöyle çıkmaya başladı. Kırıkları da var bakın.
Nasıl kırık da. Baksana.
Şeffaf parçalar da vardı orada.
Var.
Şu.
Dur şuradan düşüyor bak.
Kafalar çıkmaya başladı bak. Bunları almıyoruz tabii.
Şuraya
Onları alalım.
bak. Görüyor musun?
Var orada, var orada.
Bak.
<laughs> Bıçak var şeyde istiyorsan.
Alalım onu.
Getireyim ben abi, bir dakika.
Şurada var. Var da varmış baksana.
Nasıl?
Kafalar çıkıyor be.
Tamam, al bakalım. Var zaten onun devamı var. Yukarıya doğru falan var o.
Var. İşte kırılmış mı?
Abi büyük kaya baksana ya.
Ya baksana varmış yani.
Çok büyük bir kayanın arasında sıkışmakla.
Bak.
Evet, inceden bir küf katmanı var.
O temizlenir ya.
Tabii. Orası dolu onun. Şunları alsaydım mı?
Hı? Şuradan geleyim diye.
Orada var. Şu taş değil.
Çürük gibi.
Değil.
Hı?
Değil.
Oo.
Ben sana diyorum ya, orada var. Oho.
Şekle bak.
Aynen.
Özlemişken bulunur bu.
Yani.
Bir çıkıyor bir tane daha bakalım.
Ne çıkıyor?
Bilmiyorum da ama değilmiş.
Ha, çürük mü?
Kayaymış.
Bir çürük bir sağlam yapıyor ya. Ne oldu? Taş işte ya, niye attın?
Parçalanmış diye.
Hı hı. Onun da yarısı yok mu? Yok. O öyle oluşmuş.
Ha, baksana parçalanmış oldu. Hı-hı. Parçalanmış.
Oo.
<laughs>
Küçük bir küme kuvars.
Şuralarda falan böyle küçücük kafalar var arkadaşlar.
Bu güzelmiş de parçalanmış ya. Baksana. Ayrılmış.
Biraz önceki de öyleydi.
Çürük. Geri kalan kısmı çürük.
Yok mu başka? Evet. Yine buldukça devam edelim. Hatta kazarken aşağıdan çıkarsa onları da çekime alırız. Evet dostlar. Bir damarda ben buldum şimdi. <clears throat> Biraz açtım üstünü ama şurada güzel taşlar var gibi. Çıkartıp bakalım birlikte. Sabah saatlerinin ilk damarları bunlar. Sağlam taş çıkarsa iyi olur. Şu biraz büyük gibi duruyor. Şurada da var bir tane. Bunlar damarın üst kısımları daha, bakalım aşağıya doğru indiğimizde mi güzelleşecek? Çapa sallayamıyorum. Her tarafı taş dolu ama çok kırılmış. Tam yol kenarı burası arkadaşlar. Şey de var herhalde. Yolu açarken ekskavatör de çalışmış. Evet aynen dediğim gibi bakın çok kırık. Ama büyük taş var herhalde. Bakacağız şimdi, bir inelim aşağıya yavaş yavaş. Biraz çapayla çekelim bari şöyle. Şöyle gitmiş damar. Şurada da var bir tane büyük taş. Şunu bir çıkartalım. Bir görelim bakalım bu nasıl bir şeymiş.
Evet. İçi çok güzel arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Bunun olduğu yerde bir tane düzgün güzel taş vardır illaki. Ama çok kırılmış dediğim gibi. Evet, bu kırılmamış. Güzel bir kafa. G3 mermisi gibi. Çok parçalanmış arkadaşlar. Bir tane büyük var burada. Muhtemelen o da aynı şekilde parçalanmış. Hepsi kuvars. Bakın. Ne kadar büyük bir kafaymış. Siz tahmin edin artık. Ama sıkışıp parçalanmış. Zamanla kaya arasında oluştuğu için bunlar varsa bu tarafta vardır. Hiç sağlam taş çıkmayacak herhalde.
Evet, Allah'tan yağışlar başladı biraz da buraları toprak yumuşadı artık. Yoksa yazın zaten yasak oluyor biliyorsunuz. Ormanlara giriş yasak. Aynı zamanda toprak da çok kuru olduğu için kazması da zor oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı bir kendi işlerimizin yoğunluğundan da dolayı 7-8 ay ara verdik. Ama gördüğünüz gibi araziye geri döndüğümüzde aynı şekilde kaldığımız yerden devam. Yok arkadaşlar, hiç umudum kalmadı yani buradan sağlam taş çıkacağına. Buranın yapısı böyle arkadaşlar. Burada oluşan taşlar kayaç aralarında oluştuğundan dolayı böyle olmuş. Şimdi birazdan diğer bölgeye geçeceğiz. Eğer orada normal toprak içindeki daha önceki kazdığımız damarlar gibi damarlar bulursak onlar böyle kırık olmuyor biliyorsunuz. İki tane daha taş görünüyor. Sağlam güzel bir şey çıksın da. Yok arkadaşlar. Şu biraz büyük gibi ama tabii büyüklüğü fayda etmiyor bize şu an. Sağlam çıkması lazım. Güzel çıkması lazım.
Yordu beni. Evet, bu çok büyük. Ben bunun bir etrafını açayım arkadaşlar. Belki açarken çıkarabiliriz de. Eğer çıkmazsa da tam çıkmadan önce tekrar çekim alayım ben. Evet arkadaşlar, devamını kazdım. Başka taş çıkmadı. İnanılır gibi değil yani. 3 parça, 4 parça taş çıktı. Başka hiçbir taş çıkmadı. Nasip. Evet, devam edelim bakalım. Evet dostlar. Yeni tur, yeni şans. Bakalım. Abi üçüncü damar. Üçüncü damarın taşları da kırık. Böyle bir şey yok ya. İnşallah altı iyidir yani. Hep öyle diye diye kazıyoruz bugün. Şu biraz iyi gibi. Oo, Murat abi bak büyüyor. Çift taraflı. Bu güzelmiş. Evet, damar yukarıya doğru devam ediyor herhalde. Evet, şöyle. Geliyor bir tane daha. Bu da mı yarım? Evet. Evet, burası sonu herhalde. Yukarıda, baş tarafı yukarıda herhalde. Evet, bakın bir tane şurada yatıyor. İnşallah güzel bir şeydir.
Evet, ben şurayı bir açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Damarın devamını açtım ama bir şey çıkmadı. Bunlar da biraz önce çekimde olmadığım anlarda bulduğum taşlar. Ve bu arada bakın açtığım yeri geri kapatıyorum. Bu şekilde araziye gelip arama yapan arkadaşlar bu hassasiyeti gösterirse buralarda sıkıntı çıkmayacağını düşünüyorum. Çünkü köylü bu konu hakkında çok şikayetçi. İster istemez köylünün arazisine de giriyoruz. Böyle kazıp kazıp bırakınca köylü bundan rahatsız oluyor. Bu nedenle kazdığınız yerleri kapatırsanız bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Evet, bu arada ikinci bir kanalımı açtım arkadaşlar. YouTube'da Üçlü Kanca yazdığınız zaman Üçlü Kanca Arif Donduran balık kanalı. Balık avları videoları da çekiyoruz. Yazın yasaklar başladığında taşa gelemediğimiz zamanlarda av sezonu açılıyor. Biz de o arada balık kanalımızla ilgileneceğiz. Takip etmek isteyen dostlarımız olursa mutlaka YouTube'da Üçlü Kanca Arif Donduran balık kanalına bekliyorum sizleri dostlar. Bizleri oradan da takip ederseniz memnun oluruz. Bu da çok hoşuma giden bir taş oldu arkadaşlar. Sanki böyle ametist gibi.
Onu da ondan aldım, şu küçük olanı. Evet, araştırmaya devam bakalım dostlar. Evet arkadaşlar. Bir tane daha damar bulduk.
Bakalım.
Şöyle büyük bir parça çıktı.
Bu ne acaba?
Hafiften küflü bir katman var üzerinde. Ama çok büyük güzel bir kafa arkadaşlar. Kilosu var.
Şuna bak.
Şimdi Murat hocam gazıyor.
Gelen parçaya bak.
Ben çekiyorum. Hadi şöyle çatallı matallı bir şeyler çıkar.
Elimi kesecek ama iki tane.
Dolu altı da var daha onun. <laughs> Şuna bak, oluşuma bak.
Güzel bir taş.
Aynen. Yine büyük bir...
Bir tane daha var.
O sağlam herhalde.
O çok sağlam. Bak bir şuna.
Allah Allah. Evet. Şuraya bakın arkadaşlar.
O sağlam.
Aynen. Sağlam güzel bir taş bu.
Bayağı güzel bir parça. İşte.
Asitten sonra bunlar ne olur biliyor musun Murat abi? Cam gibi olur. Var mı acaba da? Senin elindeydi belli oluyor ya. Gerçekten güzelmiş.
Onlar başka yer herhalde.
Ama toprak o kadar yumuşak ki bizi uğraştırmıyor.
O yuvadan çıktı işte son.
Gerisinde var mı?
Yok.
Kırıntılar mı sesler?
Var da. Çürük. Çürük. Kayacına denk geldi.
Yok artık değil mi?
Yok. Yok.
Evet. Başka denk gelir mi bilmiyoruz ama şimdilik bu kadar gibi görünüyor.
Yok, bunlar çürük.
Evet. Evet. Şöyle doğayı da gösterelim mi?
2 Ocak 2023. Hava şu an neredeyse 14-15 derece.
17-18 derece var.
17-18 miymiş?
Vardı.
Vardır. Biz bir de sürekli dolaştığımız için, gezdiğimiz için bize daha çok sıcak geliyor. Ama gerçekten 2 Ocak'ta böyle havanın olması hiç iyi bir şey değil. Yağışların olmaması, kurak gitmesi hiç iyi bir şey değil. Evet dostlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük videomuza son verelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayanlar kanalımıza abone olup bize destek olabilir.